Evet.
Merhaba.
Hilal'in yanındayız.
Biz bugün Japon balığı aldık.
Hilal.
Şimdi onu besleyeceğiz.
Bir dakika dur bakayım, ne yapıyorsun?
İlk önce yem.
Şu elindeki ne? Bir göster bakayım.
Balık yemi.
Ama çok küçük bu, niye öyle küçük Hilal?
Çünkü bunlar da çok küçük. Ağızları minik.
Biraz fazla yedir, ne olacak?
O zaman ölürler.
Allah Allah.
Bak.
Ama çok tatlılar Hilal.
Aynen. Bak.
Bunlar senin balıkların mı?
Şimdi baba.
Hı.
Maalesef bu birini yiyecek, bu birini yiyecek. Değişse de hiçbir fark olmayacak, değil mi?
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bu balıkların adları var mı?
Hı hı.
Nedir adları?
Bak şu yatan havuç. Bu hep yüzen portakal.
He. Yatan? Hep yatan o. Havuç mu? Onun adı.
Hep yatan değil, yavaş yüzenin adı havuç. Her zaman yüzenin adı da portakal. O her zaman yüzüyor.
Niye portakal havuç koydun ki ismini?
Ve çünkü portakal gibi top turuncu.
<laughs>
Diğeri havuç gibi top turuncu.
En çok kimi seviyorsun? Doğru söyle.
Ailemi seviyorum. Kimi seveceğim?
Hayır hayır, balıklardan en çok hangisini seviyorsun?
Ben balıkların hepsini seviyorum. Ama beyaz olanları daha çok seviyorum. Çünkü ben beyazlar.
Turuncu?
Turuncu da seviyorum.
Bunlar biraz kırmızıya benziyor.
Altında beyaz var, baksana. Şurada. Bak.
Portakal, hadi yemeğinizi yiyin.
Bak birazdan görürler.
Havuç, hadi kıpırdayın.
Ben
Diğeri hasta mı acaba ya? Aa yok, yüzüyor.
hasta galiba. Hasta olsaydı yüzmezdi.
Alo.
Bizden korkuyorlar. Baba geri gidelim.
Korkuyorlar mı acaba?
Evet korkuyorlar.
Ha.
Arkadaşlar bizden korkuyorlar. Bir gidelim bakalım
Nereye gidelim? <laughs>
odadan çıkalım.
Hı.
Sonra da geri girelim bakalım yemişler mi?
Evet.